Çıktıktan sonra sisteme işleniyor. İhtiyaçları varsa o e, şey içeriye odaya gidiyor.
Çağrılar geliyor, siz de yukarıya aktarıyorsunuz.
Aynen evet. Eğer ihtiyaçlar koli, temizlik kolisi, gıda kolisi ise bu buradan araçlarla hızlıca sahaya aktarılıyor. Günlük biz sahaya gönderiyoruz onları. Yani geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Anladınız mı?
Evet.
Burası gıda deposu. Aynı şekilde buradan da ihtiyaçlar anında araçlarla nak, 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 naklediliyor evlere. Birinci gün. Çok hızlıca verileri toparladık. Vakıftan, e, aile sosyal, aile çalışma sosyal hizmetlerden acil durumda olanların orada onlar da verilerini aldık gece. Sabahta başladık işte sistemi çalıştırmaya. altmış beş ekip çalışıyor şu anda sahada. Her ekipte üç, dört, beş mahallenin büyüklüğüne göre mahalle muhtarlarını koordinatör yaptık. Ekipler muhtarlıkta bekliyor. Acil bir şey olunca hemen oradan şeye geçiyorlar. Haneye, ziyarete geçiyorlar.